Nerede kaldı?
Abi niye oturmuyorsun?
Pantolonum buruşmasın diye. Nerede kaldı?
Yoldadır herhalde.
Ben gidip kapının önüne bir bakayım. Belki adresi bulamadı.
Selen? Ne demek gelemiyorum? E hani anlaşmıştı. Evet ama belki gelirim demiştin. Tamam Selen. Ben bu kazığı unutmayacağım ama. Bittik. Abi anahtarını açsana.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I
Geldim abi. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba. Kimi aramıştınız?
Ayça ben.
Hangi Ayça?
Hatice de diyorlar aslında ama ben Ayça'yı tercih ediyorum. Yani bu fiziğe Ayça daha uygun.
Hatice. Siz kime gel? Selen mi yolladı sizi?
Benim kızım ya.
Ay o kim?
Benim Sacit.
Ay yok artık. Sacit. Psst, ne yapıyorsun sen ya?
Hatice oldum işte. Yalnız aynada baktım da. Aynada bir baktım şöyle. Hatice'den çok Ayça tipi olmuş değil mi?
Ay, Sacit. Olmaz böyle ya sen. Ay çok tuhaf hissediyorum kendime.
Allah Allah. Niye kızım ya? Bak sen bile tanımadın. Çok gerçekçi değil mi?
Ay yok Sacit. Vallahi olmaz. Git sen git.
Ya şöyle bir alıcı gözle baksaydın. Abin bile telefonda benimle konuştu.
Sacit ne olur git. Bak şimdi Gaffur abim gelecek.
Geldi mi?
Geldim. Merhaba Ayça ben.
Ayça.
Aslında benim de Zeynep misali iki ismim var Gaffur abi. Babamgiller Hatice diyorlar. Anneannemin ismi olduğu için. Ama ben sosyal ortamlarda Ayça'yı kullanıyorum. Yani tarzıma daha uygun onun için, değil mi?
Demek ki hakikimiş. Kapıda kaldınız.
Zeynep'in angutluğu. <laughs>
Buyurun hanımca. Buyurun oturun. Kolonya.
Ah, yok, ellerimi kurutuyor, sağ ol.
Ha baba, işte öz hakiki Hatice.
Ayça ismini kullanıyorum amca.
Estağfurullah kızım, hoş geldin. Demek hakiki insanmış.
Nasıl yani?
Nilay da tanışsaydı keşke. İnanmıyordu da geleceğine. Ama kendisi teyzesine gitti.
Eyvah. Kaza geliyorum demez.
Boş versene Sertaç ya. İyi işte abi. Kız sana kesik belli baksana.
Merhaba.
Merhaba.
Abi su gibi kız ya. Masaya davet etsene hadi.
Abisi gelmesin sonra.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Hiç vallahi ya. <laughs> Yuvarlanıp gidiyoruz işte. Siz?
Geçiyordum işte.
Abiniz de geçmesin.
Ha yok, onlar evde misafir bekliyor. Da çok beklerler.
Masaya davet etsene abi. Ayıp oluyor ya hadi.
Buyurmaz mısınız?
Olur. 2 dakika oturayım bari.
Ben de kalkayım artık hadi.
Nereye abi? Katalizör olacaktın.
Yok yok ben gideyim en iyisi. Hadi hayırlı akşamlar size. He.
Daha daha nasılsınız?
Ayça. Anneniz babanız nasıllar inşallah?
İyiler maşallah. Ha babam iyileşti şükür. Normalde beni salmazlar ama size ayıp olmasın diye geldim.
Ayça'nın ailesi çok mutasip da pek dışarı çıkmaz. Okuldan eve, evden okula.
En güzeli kanımca.
Tabii. Gafur abi, Zeynep ara sıra bize gelsin mi? Hem böyle tığ falan işleriz. Ayrıca benim kırlent koleksiyonum var. Onu da gösteririm.
Yok. Sen bize gelsen daha süper olacak.
Hayır, Ayça izin alamıyor ya, o açıdan.
Zeynep, bu hafta bir akşam bizde kalsana.
Ayça bir sorum olacak.
Haydi sor, sor.
Senin erkek arkadaşın falan var mı?
Ay yok, ay çok iğrenç. Hayır öyle bir olayım yok yani. Zaten babamlar salmaz.
Güzel. Dikkatli olun, etrafınızda kötü niyetli herifler olmasın.
Yok ya. Ben zaten erkek sevmiyorum. Kızları seviyorum Gaffur abi. Kız kıza yani. Boyfriend olayları falan bilmiyorum. Çok öyle bizim aileye göre değil. Evlenirsem evlenirim o yani.
Bravo. Bak görüyor musun?
Görüyorum.
Anladın sen onu.
Ben mesela saat 7 dedin mi evdeyimdir. Hani diyelim ki Zeynep'le sinemaya falan gittik. Babam kapının önüne bırakır, kapıdan da alır. Sonracığıma erkek arkadaş falan mevzularına gelince ne bileyim yani temiz bir kısmetse neden olmasın? Ama o da tabii ancak evlenmek vaadiyle o şekilde yani.
Bravo. Zeynep görüyor musun?
Görüyorum abi. Zaten Ayça evlenmek istiyor bir an önce. Değil mi Ayça?
Tabii kız kısmı evini yerini bilsin. Hayırlı bir kısmetse neden olmasın değil mi? Erken yola çıkan yol alır, erken evlenen döl alır. Nasılım?
Tam süpersin kanımca.
Ay Gaffur abi her şey için çok mersi ama benim artık eve gitmem icap ediyor.
Dur gitme. Size gofret alıyorum. İki gofret.
Hayır, zaten çok geç kaldığın için artık baban herhalde uzun bir süre dışarı çıkmana izin vermez. Hep telefonda konuşuruz. Ben size gelirim falan.
Yani.
Taşlara yazsam yağmur yağıyor. Dağlara yazsam karlar yağıyor.
Ayça bak mahallemizin ozanı dinle.
Kalbime yazsam kimse görmüyor.
Gör.
Görün artık benim kara sevdamı. Görün feryadımı, görün isyanımı, görün kalbimdeki kara sevdayı. Görün feryadımı, görün isyanımı, görün kalbimdeki kara sevdayı.
Hakikaten çok dokandı.
Merhaba Sacit dost.
Buyur. Kim?
Selam Sacit dost. Merhabalar sana.
Benim adım Gaffur. Sacit muhallebicideki çocuk. Anladın sen onu.
Gidelim mi artık?
Dostun sureti Sacit olmasa da eğer, Gülenay suretin ardındakini görür. Sureti aşıp ruhu göremeyen insan, insanını ve dostunu bilemez. Pişman olur, dövülür.
<laughs> Ne diyor bu adam hiç anlamıyorum. Akşam oldu, babam bana darılır.
Tamam kızlar, siz gide durun. Gülenay abi! Ben Gaffur, pijamalı olan. Sacit muhallebicideki kavgacı çocuk. Hatırladın? Yok. Zavallı, meczup.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.